Oh. Ve 6200 alıyorum arkadaşlar. Aldım be. Bütün duvarlar gitti. Ve sadece bu kaldı. Bunu da kaç TL eder? Bekle, ben telefonumu açtım. 4650 artı. Bekleyin. Hesap makinesine gidiyorum. Hesaplayıcı. Şimdi artı 6000. Tamam. Tam 11.000 TL kasacağım. 11.000. Ve sonradan videoyu açacağım ve artık hepsini almış olacağız. Ve döner efsanenin sonuna geleceğiz. 106. gün. Dönerimizi 18 TL'ye satıyoruz. Bir başlayalım. Sadece bir seferlik gidiyoruz. 5 müşteri abi, 5 5. Bu nedir lo? Şimdi hemen döner stoklayalım son. Aslında 5 dakika daha oynayabiliriz. Aynen 5 dakika daha oynayalım. Abi ben 5 müşteriye nasıl bakacağım lan? Yok arkadaşlar, çıkalım. Aynen. Ben çünkü çok zor bakarım hepsine. Ciddiyim bu arada. O zaman bu videonun sonuna gelelim arkadaşlar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Kafanıza göre takılın ya. Ya da bugün bir challenge koyalım. Yorumlar ve like eşit olsun. Ama sıfır olmasın ikisi de. Sıfır olmasın. O zaman görüşürüz arkadaşlar. Sizi seviyorum. Bye.